Selamün aleyküm değerli Müslüman kardeşlerim. Bugünkü haberimizde ayakta idrar yapmanın zararlarından bahsedeceğiz. Öncelikle bilinmesi gerekir ki ayakta idrar yapmak günah değildir. Ancak ayakta idrar yapanların üzerlerine necasetin yani pisliğin sıçraması ve bulaşması ihtimali yüksektir. Bu durumda ibadetlere zarar verebilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhisselam bu konuya dikkat çekmek için ikaz ve uyarılarda bulunmuştur. İdrar yaparken necaset yani pislik sıçramazsa günahı veyahut ibadet için bir sakıncası bulunmaz. Bununla beraber oturarak tuvalet ihtiyacını gidermek hem adaba uygundur hem de sağlık açısından daha faydalıdır. Buhari ve Müslim bin Abbas radıyallahu anh'ın şöyle söylediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki kabrin yanından geçti ve şöyle buyurdu. Bu kabirlerde yatanlar azap görmektedirler. Ama büyük bir şeyden dolayı azap görmüyorlar. Resulullah aleyhi ve sellem daha sonra sözüne şöyle devam etti. Evet, bunlardan birisi insanlar arasında söz taşırdı. Diğeri ise bevlinden yani idrarı üzerine sıçratmaktan sakınmazdı. Bu yüzden sevgili din kardeşlerim, ibadet etsek de etmesek de ayakta idrarımızı yapmak kabir azabıdır. Ayakta idrar yapmanın sağlık açısından ise bir sakıncası yoktur. Prostat ya da prostat kanserine neden olmamaktadır.